Bugün on altı Eylül iki bin yirmi dört Pazartesi. Türkiye'nin siyasi gündeminde önemli ve kapsamlı gelişmeler yaşandı. Bu hareketli atmosferi daha iyi anlayabilmek ve günün öne çıkan başlıca konularını takip edebilmek adına en önemli gelişmeleri özetliyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün birinci dönem hakim ve savcı yardımcıları eğitimi açılış törenine katıldı, ardından partisinin M Y K toplantısına iştirak etti. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Balıkesir programı kapsamında partisinin Manyas İlçe Başkanlığı'na, ardından da Manyas Belediyesi'ne hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Mersin'deki temasları kapsamında Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ve Toroslar Çocuk Evleri Sitesi Hizmet Binası'nın açılışına katıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Evrensel Posta Birliği Bölgesel Strateji Forumu'na katılım sağladı. Uraloğlu, dijitalleşme ve işbirliğinin önemine dikkat çekti.